Merhaba arkadaşlar, yine yeni bir video ile daha sizlerle beraberiz. Amerika'nın her yıl düzenlediği Green Card başvuruları başlamış bulunuyor. altı Ekim'de başladı ve dokuz Kasım itibariyle sona erecek. Bu çekilişe başvurmak için d v program nokta state nokta gov adresinden kendiniz hiç kimsenin yardımını almadan, hiçbir aracı kurum kullanmadan bu çekilişe başvurabilirsiniz. Tabii ki bu çekiliş sonuçlandıktan sonra ve eğer ki kazanırsanız bir danışmanlık bürosundan yardım alabilirsiniz. Ama başvuruyu kendiniz de yapabiliyorsunuz. Bu başvuruyu yaparken insanların en çok zorlandıkları şey siteye fotoğraf yüklemek. Fotoğraf altı yüz çarpı altı yüz boyutlarında olması gerekiyor ve bunu ayarlamak gerçekten zor olabiliyor. İnternette üçüncü parti programlar var ya da internet sitelerinden bu işi yapan programlar da var. Onlardan yaptırabilirsiniz. Ama ben size en basit olan yolu göstereceğim. Hiçbir programla uğraşmadan, hiçbir internet sitesine girmeden kendiniz de çok basit bir şekilde halledebilirsiniz. Fotoğrafınızın nasıl bir özellikte olması gerektiği çekilişin yapılacağı internet sitesinde zaten örnek olarak gösteriliyor. Oradan bakabilirsiniz. Uygun fotoğrafınızın üzerine sağ tıklayın ve bunu Paint'te açın. Daha sonrasında yeniden boyutlandır bölümüne gelin. Oradan piksel kutucuğunu işaretleyin ve altta bulunan en boy oranını korunun üzerindeki tiki kaldırın. Eğer bunu kaldırmazsanız siz yataya ne yazarsanız dikeyi de ona göre ayarlamaya kendisi çalışıyor ve altı yüz altı yüz hiçbir zaman yazamıyorsunuz. O yüzden oradaki en boy oranını koru bölümündeki tiki kaldırmanız çok önemli. Daha sonra yataya da dikeye de altı yüz yazıp tamam dedikten sonra Green Card çekilişinde kullanacağınız fotoğrafınız hazır olacak. Evet arkadaşlar, yine bir videonun daha sonuna geldik. Umarım bu konuda zorlanan arkadaşların işine yarar. Yeni videolarda görüşene kadar sağlık ve mutlulukla kalın.